Herkese merhaba. Bugün sizlere COSLAT'ın ilk yapılandırmasını anlatacağım. Coslat cihazınızı prize takıp bilgisayarınızı Ethernet kablosu ile COSLAT'ın LAN portuna bağladığınızda Coslat bilgisayarınıza on sıfır sıfır sıfırlı A'dan bir I P verir. Bu I P genellikle on sıfır sıfır on olur. Bilgisayarınızın aldığı I P'yi öğrenmek için başlatın yanındaki arama çubuğuna C M D yazın. Komut satırı simgesini gördüğünüzde Enter tuşuna basın. Karşımıza komut satırı ekranı geldiğinde ipconfig yazıp bilgisayarımızın I P yapılandırmasını görebiliriz. Aşağıda görüldüğü üzere Coslat bize on sıfır sıfır onlu I P'yi ve iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır alt A maskesini vermiştir. Bu alt A yirmi dörde denk gelmektedir. A geçidi olarak da on sıfır sıfır iki yüz elli dördü vermiştir. Bir internet tarayıcı açıp adres çubuğuna on sıfır sıfır iki yüz elli dört I P'sini yazdığınızda COSLAT'ın yönetim arayüzü giriş sayfasına erişirsiniz. Coslat yönetim arayüzüne giriş bilgilerimiz standart olarak kullanıcı adı admin, parola COSLAT'tır. Veri sorumlusu kutucuğunu işaretledikten sonra oturum aç butonuna tıklayın. Coslat ilk oturum açmada sizden parolanızı değiştirmenizi isteyecektir. Burada minimum sekiz karakter ve karmaşık bir parola vermeniz gerekmektedir. Parolanızı oluşturun. Artık COSLAT'ın yönetim arayüzüne ulaşmış durumdasınız. Şimdi ilk yapmamız gereken COSLAT'ın internete erişimini sağlamaktır. Bridge modda servis sağlayıcı bize P P P O E bilgilerini verir. Cihaz Bridge moda alınır ve P P P O E bilgileri COSLAT'ın W A N arayüzüne girilir. Öncelikli olarak Bridge mod yapılandırma kısmına bakalım. Ara birimler sekmesinden W A N'a tıklayın. Açılan sayfadan I P v dört yapılandırma türünden P P P O E'yi seçin. Sayfanın aşağısında P P P O E yapılandırması kısmında servis sağlayıcının size verdiği bilgileri girin. Sayfanın aşağısındaki Kaydet butonuna tıkladıktan sonra sağ üst taraftaki değişiklikleri uygula butonuna tıklayın. Değişiklikler başarıyla uygulandı yazısını gördükten sonra cihazın I P alıp almadığını öğrenmek için ara birimlerden ara birimleri tıklayın. Eğer P P P O E bilgileriniz doğruysa ve internet servis sağlayıcının yapılandırılmasında herhangi bir sıkıntı yoksa servis sağlayıcı size bir I P tahsis edecektir. COSLAT'ın internet durumunu görmek için durum sekmesinden ağ geçitlerine tıklayın. Gördüğünüz üzere Coslat şu anda çevrimiçi. Bridge mod yapılandırması bu şekildedir.